İnanılmaz bir kaos, düşünsel olarak bir kaosun içindeyiz. Şimdi bunun içinde bir ilişki nasıl olacak? Ne yazık ki başarılı olma oranı çok düşük oluyor. Kolay olmamıştı. Şimdi bunun iyi tarafları var, kötü tarafları var filan falan, bunları tartışabiliriz ama ne olursa olsun artık bu engellenemez bir şey. Bu durdurulamaz. Başkasının onayına ve teyidine diyor ihtiyacım yok. Yani bu söylediklerimden dolayı bayağı bir şey alabilirim. Yani aa filan falan. Şimdi buradan ne yapacağız? Bunun içinden nasıl çıkacağız? Ya da buradaki temellerimiz ne olacak? Şu gerçek, artık eski sistem yok. Bunu anlamamız lazım. Eskiden neydi? Her ırkın, her toplumun kendine has gelenekleri, görenekleri, bilmem neleri vardı. Onlar üzerine kurulu bir sistem. Yani evlilik de böyle bir şeydi. Bizim de kendimize göre vardı ama artık yok. Giderdin işte görücü usulüyle alırdın ya da bilmem işte kadın erkek bir evde kalırdı ama anne babası da olurdu, bilmem ne olurdu. Yani evet, dini kurallar vardı, gelenekler vardı, örf adet vardı ve genelde toplumlarda, topluma baktığımız zaman erkek hep bir üst seviyedeydi. Onun dediği evde geçerdi. Kadın hep bir alt seviyedeydi ya da evi yönetirdi. Ama bunların artık hiçbiri kalmadı. Ya da biz onları sürdürmeye çalışıyoruz ama şu bize bunun böyle olmadığını gösteriyor. Yani televizyonlar, sosyal medya, dünya, bütün dünyayı görüyor. Herkes farklı şeyler görüyor, farklı şeylere tanık oluyor. Diyor ki bir yerde o bilgiler var, bir de gördüğü bilgiler var. Bu inanılmaz bir kaos, düşünsel olarak bir kaosun içindeyiz. Şimdi bunun içinde bir ilişki nasıl olacak? Ne yapılmalı, ne yapılması gerekli? Ve şimdi bakıyoruz, çok çeşitli şeyler deneniyor. Avrupa'da daha çok görüyorum bunu. İşte birbirini tanımak önemli diyorlar önce. Doğru. Bir erkek bir kadın birbirini tanıması lazım. Hiç tanımadan diyor ben ondan nasıl bir eve gideceğim, çıkacağım? Nasıl beraber yaşayacağım? Birlikte yaşıyorlar. 3-5 sene. Böyle bir Yani birbirlerini tanıma, anlama dönemi geçiriyorlar. Şimdi bu birçok kesime, birçok bizim toplumumuzda karşı halen daha çoğunlukla doğru olarak kabul edilen bir şey değil, doğru bakılan bir şey değil diye görüyoruz. Ama artık eskisi yok. Bizim toplumumuzda da bu böyle. Nasıl olmalı? Burada yeni neler oturtturmamız lazım? Nasıl yapılması lazım? Şu var. Artık kadın erkekten aşağı değil. Hani birçok yerde hala öyle gösterilmeye çalışsa da kadın erkekle aynı seviyede. Hatta kadının üstünlüğü erkekten her zaman biraz daha fazla da biz ona izin vermiyoruz erkekler olarak. O da işin başka boyutu. Yani yetenekleriyle, kabiliyetiyle, şusuyla, busuyla ben kadınların yaratıcılığıyla hep 1-0 erkekten üstün olduğunu bir gerçeği var burada. Bütün bu şartlar altında
Hocam bizi büyüten kadınlar.
evet.
Her erkeği büyüten bir kadın.
Aha, dünyaya getiren, büyüten bir kadın.
Bir kadın.
Ama gerçeğe baktığımız zaman bize başka bir şey söylüyor. Gözlerimizi açıp gerçekten gözlemlediğimiz zaman farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi bu devrin, bu çağın ilişkileri de sıkıntılı. Yani fırtınalı. Niye? Çünkü artık kadın aşağıda olmak istemiyor. Ya da daha farklı bir konumda olmak istiyor. Erkek farklı bir konumda artık olması gerekli. Yani diyeceğim o karmaşa ve kaos içinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve ne yazık ki başarılı olma oranı çok düşük oluyor. Yani evlilikler çabuk parçalanıyor, yok oluyor, gidiyor. İşte beraberlikler uzun sürmüyor. Çünkü niye? Öteki diyor, yani öteki orada bak o daha sanki bana uygun. O da diyor o sanki daha bana uygun filan falan. Yani bu böyle bir süre daha devam edecek gibi görünüyor, oturacak gibi. Bence artık birincisi şunu anlamamız lazım. Yeni bir çağa giriyoruz.
Evet. Değişim var hocam.
Değişim çağına giriyoruz. Her şey yeniden yazılan bir çağa giriyoruz. Her şeyin sorgulandığı bir çağa giriyoruz. Aç şu televizyonu, aç sosyal medyayı, aç. Her şey artık sorgulanıyor. Eskiden dokunamadığın şeyleri bile insanlar sorguluyor artık.
Tartışıyorlar, sorguluyorlar.
Ne kadar belirli yerlere dokunmak bilmem ne şu bu deseler de artık gençliğin önünde durulamıyor. Gençlik sorguluyor.
Çünkü bilgiye erişmemiz hiç bu kadar kolay olmamıştı. Şimdi bunun iyi tarafları var, kötü tarafları var filan falan, bunları tartışabiliriz ama ne olursa olsun artık bu engellenemez bir şey. Bu durdurulamaz. Yani yapay zekanın bugün hayatımızda olması, gelecek günlerde ve aylarda, yıllarda bambaşka bir dünya yaratacak olması, bambaşka bir dünyaya doğru evriliyor olmamız, ben kendi şahsıma şöyle öngörüyorum. Gelecekte artık evlilikler olmayacağını düşünüyorum. Kendi fikrim bu. Yani çok farklı metotlar ve deneyler olacak. Yani birlikte olacaklar insanlar, birlikte yaşayacaklar. Ama eşit şekilde, eşit değerde. Ha bizim gibi toplumlarda ya buralarda belki biraz daha arkadan geliyor olacağız. Ama bu önünde durulabilecek bir şey değil.
Değil.
Yani artık bakıyorum Avrupa'da evlenme diye bir müessese yok. Zaten devlet de evlilik denen müesseseyi artık evlenmeden de eğer bir evde yaşıyorsa kadınla erkek onları karı koca gibi kabul ediyor zaten.
Evlisin.
Bütün süre evlisiniz gibi kabul ediyor. Gidip imza atmalarına gerek yok. Yani eğer birisi biriyle beraber yaşıyorsa diyor ki ben neden birine bunu teyit ettireyim? Tamam, siz beraber yaşayabilirsiniz. Artık yani düşünce bu. Diyor ki adam ben bundan biz karar verdik, beraber yaşayacağız. Karar bizim, onun ve benim. Başkasının onayına ve teyidine diyor ihtiyacım yok. Yani bu söylediklerimden dolayı bayağı bir şey alabilirim. Yani aa falan falan itirazlar şunlar bunlar gelebilir ama dünyanın gerçeği bu.
Bu.
Yani şu anda yaşanan gerçek ve sıkıntıların temelini de oluşturan bu. Bununla başa çıkamamak sıkıntıların temelini oluşturan. Yani biz bunları ekonomik şartlara, şunlara, bunlara evlenemiyor falan. Bunlar değil. Yani bunlar da tabii ki büyük bir faktör. Yani zaten bir faktör olmaz bir şeyde. Onlarca faktör vardır. Birisi çok etkiler, birisi az etkiler filan falan falan. Ama yani buradaki ana sebeplerden biri bu fırtınalı, bu kaos ortamı, bu fırtınalı geçiş. Dünyada var olan, yani bir yere doğru evriliyoruz.